Bu Kadir bırakılmazdı. Mesela Kadir'e biz fotoğraf makinesi verdik. Kadir onu bozuldu getirdi bize. Bozuldu ama zaten çok böyle sıfır değildi. Ama getirdi, biz gördük. Eğer Kadir onu biz görmeseydik ve deseydi ki abi ben bozuldu attım deseydi, inan biz Kadir'in yanında olmazdık. Halbuki Kadir doğru söylemiş. Bozulmuş atmış. Ama biz düşünürdük ki Kadir yalan söylüyor belki. Veya %100 yalan söylediğini düşünürdük. Çünkü ama getirdi makine, abi dedi bozuldu dedi. Kullanamadık o makineyi ama bozulduğunu bize gösterdi. Ne oldu? İtimat oldu. Yani itimat kurmak çok ağır. Ben bugün bir Kadir'e makine versem ve o makine gelmese ve dese ki Kadir kaybettim, ben derim ki o makine kaybolmuş abi. Çünkü Kadir daha önce makineyi bana getirdi. Bu demek ki kayboldu. Şimdi Kadir'in burada sizde gördüğü eksiklik galiba arka arkaya gelmesi. Yani hızlı ilerlemesi. 3 ayda bir böyle bir şey olsaydı Kadir bu kadar olmayacaktı. Anladın mı?
Doğru, haklı abi.
Kısa zamanda bir 400 arkasından ayakkabı, arkasından işte bilmem ne, arka arkaya gelince şevki kırıldı. Onun şevki kırıldı. O Kadir'in %100 haklı olduğu yan. Sizin haklı olduğunuz yan, tekrar ediyorum. Gerçekten pandemi var. Arayıp aramadığınızı bilmiyorum ama inanmak istiyorum. Niye inanıyorum da?
Soruyorum abi.
Niye inanıyorum? Gerçekten iş bulamıyor insanlar. Yani şimdi hiç kimse iş bulamazken sizin iş bulmanız kolay değil. İntiharlar oluyor. Bugün ülkede gerçekten zor bir süreçten geçiyoruz. O zaman Kadir'e biz ne yapacağız? Yani ben ortayı bulacağım iki tarafında. Kadir'in üzüntüsünü çok iyi anlıyorum. O da zor durumda. Yani daha biz Kadir'in Zonguldak'tan hapishaneden geliş süreci daha dün gibi. Yani oradan geliş parası yoktu Kadir'in. Çok zor süreçler atlattı. Ayağa kalktı. Biraz da şey galiba, Kadir çok güçlü bir çocuk. Yani bizi çok şaşırttı Ufuk'la. Galiba sizden de aynı şeyi bekliyor. Hani ya direnin diyor, bak bana kimse bu imkanı tanımadı. Gerçekten tanımadı. Yani Kadir'e neticede Ufuk'la ben eve oturtturmadık. Biz bir imkan verdik ama Kadir her şeyi kendisi yaptı. Hani biz sadece bir umut verdik. Gerisi Kadir'in de. Şimdi de siz Kadir'e o ışığı vermeniz lazım. Kadir o ışığı galiba yitirmiş sizde. Arka arkaya gelen şeylerle. Ben diyorum ki bugünkü buraya geliş sebebim Benim abim de biraz bağış yaptı. Şenol Şahintaş olarak bir kısmını karşılayacağım dedi.
Allah razı olsun.
Benim hayalim buydu ama Kadir'le şimdi herhalde ne olduğunu ben de anlayamadım. Kızgın biraz. Bir çamaşır makinesi alalım. Tamam mı?
Ha.
Sonra perdeleri taktık. Bu güzel oldu. Bunu benim baldız verdi.
Evin
Allah razı olsun.
Çok şık oldu.
şu an bir tane çamaşır makinesine ihtiyaç vardı ama çamaşır makinesi için yer yok.
Siz
Onu bunu göremedim ben.
işte ona bakalım. Çamaşır makinesi yeri bulabilir miyiz? Sizin en acil ihtiyaçlarınız bence, ben bir evde otursam televizyondan önce çamaşır makinesi.
Aynen.
En önemlisi çamaşır makinesi.
Tabii.
Bir gardıroplarınız ayrı olacak.
Tabii.
Havlularınız ayrı olacak. Hijyen çok önemli.
Tabii.
Ve bir liste yapacağız.
Tabii.
Evi düzelteceğiz. Siz de Kadir'in çok değer verdiğim, önem verdiğim projesi ehliyet alıp kuryelik. Yani o sizin çok rahat yapabileceğiniz bir iş. Bu pandemiden dolayı da Kadir en çok ihtiyaç olan şey gerçekten bu. Yani o çok güzel bir düşünceydi. Ben o düşünceye umutla sarıldım. Yani
Ya bir ay içinde ehliyet alabiliyorlar abi. Kimliklerini çıkarsınlar. Bu kadar basit. Bütün her şeyi karşılayacağız zaten.
işte Kadir'in kızdığı şeyler herhalde bu buralarda geliyor. Bu niye çıkmıyor, bu niye geç kaldı falan. İşte kiranın günü gelince.
Bak Murat'ın kimliğini çıkaracağız biz. Bak ha yalansa söylesin, suratı burada. Şerefim namusum üzerine yemin ederim 45 dakikada hallettik. Bunun da ikameti Kayseri'de. 45 dakika gittik. Orada ilk başta dediler şöyle böyle. Dedik ki kardeşim biz devlet yetimhanesinde büyüdük. Kendimizi mi satalım? Cezaevine mi girelim? Yani adam mı öldürelim? Verin kimliğimizi, adam akıllı Türk vatandaşı olduğumuz anlaşılsın. 45 dakika sonra bir form doldurdular. Kimliğini geldi aldı. Yani eve geldi. Belki 10 gün sürdü ama işlemimizi halletmemiz 45 dakika sürdü. Şimdi bir insan bir şey isterse olur. Ben diyorum ki abi cezaevine girmek sokakta basit. Adam öldürmek basit. Gidersin mevzuya 10 kişi 20 kişi dalarsın ya da uyuşturucu içersin, ne bileyim işte affedersin hepimiz erkeğiz. Gidersin manitana takılırsın. Yani bütün her şeyini yaparsın ama spontane gelir birisi ya sana takar ya sen birine takarsın ya mapusa gidersin ya cezaevine gidersin ya işte mezara gidersin. Biz diyoruz ki sokak felsefesini kendinizden çıkartmak istiyorsanız ne yapmamız gerekiyorsa zaten yaparız. Ama şimdi sen bana bu istekle bu şeyle gelmiyorsan ve ben bu defalarca dinledim.
Abi ben neyle geleceğim sana? Benim beynim uyuşmuş. Ben burada bir haftadır iki haftadır sıcağı gördüm. Ne yapacağımı şaşırdım. Evden çıkmak istemiyorum.
Şimdi
Kaç senedir sokakta kalmışım. Ev düzenini görünce biraz şaşırdım diyorum sana. Beynim sulandı.
Aynen ben Kadir'im.
senin şu şey hikayeni bir almak istiyorum ben ya. Kadir o gün yoktu yanımda. Senle biz ilk tanıştığımızda buradaki ilk gece kalorifer hikayem benim çok ilginç gelmişti. Onu bir anlatsana.
Kusura bakma abi, sinirlerim bozuldu, ondan gülüyorum. Hangi hikaye abi?
Kalorifere yapıştı mı diyorsun? Hani ilk defa
İlkay abi İlkay. Yatağa koymuş oraya geldi ya biraz bayağı kendini herhalde üşütmüş. Battaniyeyi aldı böyle kaloriferin üstüne böyle serdi.
Kalorifer de kendine çadır kurdu resmen burada yatarken. Kalorifere üstüne attı böyle. Adam çay içti, çay üstüne çay içiyor. Bir kendimize gelelim biraz bir zihnimiz falan açılsın.
Baksana abi hala çay demliyorum ya. Vallahi billahi abi.
Tamam sen de haklısın. Bize mücadele veriyorsun. Allah razı olsun. Bizim ailemiz bu mücadeleyi verdiği için. Her zaman ne diyoruz? Allah razı olsun diyoruz sana.
Ya yok benim tek yani bak Allah Kur'an hakkı için konuşuyorum.
Kanka inanmıyorsan çık bak kadına sor.
Yok benim tek noktam şu.
Kadının bile terliklerini çalmışlar.
Yok mesele yok mesele o değil.
Kadın terliğini çalmışlar abi. Bırak ayakkabıyı yani.
Ben diyorum ki kanka bak çok basit ya. Bunun için 5 yaşındaki çocuğa söylesen yapar. Abi biraz itimat ve uyuşturucuyu zerre hayatınızdan çıkarın. Al psikolog diyorsa sana Şevket abi bak en kral psikoloğu size ayarlayacak.
Abi itimat
Evet ben
Ya insanlar onun yok itimat şu kanka bak şimdi bir şeylerin mücadelesi yapıyoruz.
dediğin ne? Bizden itimatsızlık ne gördük ki?
Şimdi bak yanlış anlama. Murat ben sana en son kaç ay önce ayakkabı aldım?
Bayağı oldu.
Değil mi? Kaç aydır benden bir şeyler bekliyor. Bak gerçekten bazı şeyler hani size yansıttığımız kadar yansıtmadığımız şeyler de var kanka. Bak yanlış anlama. Sokakta gerçekten bu imkanı isteyen sen de biliyorsun çok insan var. Ben istiyorum ki zayıf kaldım Mehmet. İlk günkü aşkınla şu anki hareketlerin zayıf kaldı. Bunu dengelemen lazım. Sana ben ağzımda kuş tut demiyorum, onu yap bunu yap demiyorum. Burası senin evin. Şimdi ben buna yanlış anlama İlkay'dan daha iyi bakarım. Niye? Bu ev. Anladın mı? Benden daha kıymetli. Çünkü bugüne kadar benim hiç anlamadım.
Tamam da evde bir şey yok ki abi, sadece bir masanın orası.
Hayır mesele masa değil.
Ama onu anlatıyorsun. Eve diyorsun böyle bak böyle bak.
Yok onu değil.
Eve bakmıyor muyuz şu an?
İtimat. Yok.
Elimizden geldiği kadar temizliyoruz. Her şeye sahip çıkmaya çalışıyoruz.
Yok Allah razı olsun. Ben diyorum ki Mehmet biraz bunu İlkay'la baş başa kaldığınızda nasıl yapabiliriz diye bence bir baş başa real bir şekilde düşünün. Şu kimlikleri bir an önce halledin.
Abi bak size psikoloji sorunları.
Bak dinle. Zaman yok. Zaman olarak biz 2 ay gerideyiz şu anda. Senin şu an kimliğin çıksaydı seni şu dönem kayıtlarına yazdırsaydık.
Ne yapayım, gideyim nüfus dairesini mi bombalayayım?
Hayır 30 gün yok 30 gün sonra senin işlemin tamamlanacaktı. Ya kötü bir şey değil. Sen gittin oraya ne dediler sana?
Kimliği sen git eve gelecek dediler.
Evranı aldın mı?
Aldı kimlik mimlik aldı, fotoğraf aldı, yapıştırdı, bir şeyler yaptı.
Her şey oldu. Kaç gün sonra çıkacak kimlik?
2 gün 3 güne gelecek dediler işte, ya bu salı gelecek ya bu çarşamba gelmesi lazım.
Cumartesi günü gelir. Cuma gelmezse cumartesi gelir muhtemelen. Şu kimliğin gelsin seni bir başta gidelim bir bu Serkan Hoca'nın yanına seni kaydettirelim. Hiç boş vakitin olmasın. Çok böyle ruhunuz daraldığında kanka sokağın başı zaten cami. Gidin orada biraz imamla sohbet edin, cemaatle sohbet edin, kendinize yeni bir çevre.
Gidiyoruz gidiyoruz, yeni yeni gitmeye başladık.
Yok yeni çevre, yeni çevre. Bu kötü bir şey değil. Bak bugün paket geldi, kargoyu bir açtık, bir sürü Kur'an-ı Kerim seccade var. Abi gözlerinizle gördünüz. Ben bile şaşırdım, üzerine de ilaç yazmışlar. İlaç sandım ben. Kur'an-ı Kerim gelmiş. Bu ilaçtır işte, anladın mı? Sizin buna ihtiyacınız var. Ben istiyorum ki kanka, yani bak o kadar sizden ümitliyim ki sizi eğer başarırsanız bugün yani 110 bin insan var şu an Türkiye Cumhuriyeti'nde. 10 yıla vurduğun zaman 1 milyon sokak çocuğu yapar. 1 milyon sokak çocuğuna büyük umutlar olabilecek bir projeyi bu şekilde sonlandırmak kötü.
Benim korkularımı biraz anlayıp empati yapmanızı istiyorum sizden. Çünkü niye sizi değer veriyorum. Sizi böyle done olarak kaç gün tartıştık Muro'yla. Geceleri ya yemin ederim sana çocukların isimlerini böyle tartışa tartışa tartışa. Dedik ki bu olur, bu olmaz, bu olur, bu olmaz, bu olur, bu olmaz, bu olur, bu olmaz. En son sen bize dedin ki Cino'yu da getir. Ben sana dedim zamanı değil. Ne oldu Cino'yu getirdik? Sabah 5'te burada aynayı kırmış, evden kaçmış gitmiş. Hak mı bu sence? Bak Deli Burak götünü yırtıyor. Bizi de ev al, bizi de ev al, bizi de ev al diye. Şimdi Burak'ı buraya getirsek anlaşamayacaksınız. Burak'ı tanıyorsun çünkü. Hani şeyi yerinde değil.
Biliyorum abi.
Hani kalbinde bir şeyin olduğundan değil. Çocuğun aklı yerinde değil.
Aynen öyle abi.
Mübah yani bazı şeyler, anladın mı? Ama şimdi belirli opsiyonda şimdi ikinci proje evine geçmemiz gerekiyor. Sizden bir umut, bir başarı olması gerekiyor ki hani kendiniz bir şeyleri yoluna koymaya çalışsanız her şey daha güzel olacak. Ben sizden hiçbir şey beklemiyorum. Ben sizden sizin kendi böyle o sokakta gösterdiğiniz direnci, dirayeti burada da göstermenizi bekliyorum. Çünkü sizin bir kalibreniz var. Ama gördüğüm kadarıyla şu anda kendiniz bir boşluktasınız. Bu güzel bir şey. Boşlukta olmak çok güzel bir şeydir. Kendinle yüzleşirsin. Ama şimdi düşünsene, fark et. Sokağa çıktın, biri sana hani bir muhabbetten dolayı hayırdır lan bilmem ne çocuğu dedi. Çıkarttın adamı, soktun, adam öldü. Cezaevi nezaretinde düşünmez misin? Ulan biz ne yaptık be? Okan aynen öyle yaptı. Okan'ı biliyorsun. Spontane adamın suratına tineri döktü, yaktı gitti. E şimdi muhabbet bu. Yani şu an buradasınız ve burada olduğunuzun fark edin. Ben Muro'ya bile bak kask aldık. Kaskı böyle arabanın aynasına vurdu. Kazayla vurdu. Kızdım. Niye? Çünkü biz ona para veriyoruz. Hayatımızda bizim hiç kask alacak paramız olmadı. Benim zoruma gidiyor kardeş. Anladın mı? Ben çaldım, çırptım ama kendi ayaklarımın üstünde durdum. Benim zoruma gider. Bir itimat budur, saygıdır. Ben dolu bir insanım. Yani siz benim her şeyimsiniz ama sizin o sokağa gidip sokaklarda tekrar o ortamlara girmeniz demek bana hakarettir. Çünkü ben sizi kendi öz annemden, öz kardeşimden çok seviyorum. Ve ben bunu yapmam kardeş. Kimseye de yapmadım bugüne kadar.
Biz de seni seviyoruz Kadir. Allah razı olsun. Her şeyimizi sen kardeşimiz gibi.
Ama yapmayın kardeş.
Yok oğlum. Görmüyor musun sen her mevzunda abi bak mesela her mevzusunda biz her şeyini ölümümüzü canımızı koymuşuz yani abi bak kendi farkındadır. Hep atlamışızdır yani abi vallahi bile bak. O da kardeşimiz gibidir. Yani sadece anneler kardeş doğurmuyor abi. Onu söyleyeyim sana, anladın mı abi? Sadece anneler kardeş doğurmuyor abi. Gerçek kardeşimizi biz ona göstermişiz yeri geldiği zamanlar, anladın mı abi? Bak vallahi. Kadir mesela benim ağzımı yüzümü şişirmişti muhabbet yüzünden. Gene sarılmışız bak bağımıza. Görseydin yüzüm balon gibiydi. Ama ne olmuş? Gene kardeşim Murat. Bak Murat orada bak aşağı böyle yüzüm abi balon gibiydi. Niye? Gene barıştık, gene kardeşlik. Bak kardeşlik bu abi, ne demek? Hani bazen kardeşlikler dostlukla başlıyor, kavgayla başlıyor ama anladın mı abi? Ama gerçekten abi şu içindeki bulunduğumuz durumdan şu an biz bir boşluktayız abi. Ondan çıkacağız abi. Yanlış anlama. Ben Allah'ın insanına inanırsın. Dün buradan çıktım 10 tane dükkan gezdim. Bir de Levent'te 10 tane dükkan gezdim abi. Ehliyetim var mı kardeş diyorlar. Aynen bunu dediği gibi. Biraz kuru eşi bu arada çok düşkün abi. Onun için doğru söylüyorlar. Kuru yani abi, anladın mı? Benim kimlik işi biraz zor. Onu halledeceğiz. İnşallah halledeceğiz onu da abi. İkametgah Samsun'da benim, biliyor musun abi?
Onu da halledeceğiz. Kardeşimiz hani bizim için gözyaşı döktü. Üzdük galiba biz onu. Biz ondan özür dileriz kardeşimiz zamanla. Kusura bakmasın Kadir. Kadir özür dilerim kardeşim sen.
Tamam mı?
Vallahi vallahi. Sen kardeşimizsin. Vallahi. Olsun. Kadir kardeşimiz. Vallahi.
Oğlum biz sizi de çuvallarsak biz kimseyi kurtaramayız ki.
Dalak böbrek lazımsa al kes baba burada. Sana feda olsun yani. Öyle söyleyeyim. Biz öyleyiz abi vallahi öyle. İkimiz de hemşeriyiz Karadeniz'de anladın mı abi? Bununla beraber tuttuk biz evi. Bir arkadaşımız vardı Cino diye. O biraz geldi bizim dengemizi bozdu gitti burada evde aynayı maynayı kırdı gece yarısı. Biz dedik ne oluyor dedik ya. Öyle o gitti. Biz kaldık şimdi ikimiz gene bununla beraber abi. Allah şükürler olsun abi. Kimseden bir milyon falan istemiyoruz. Gene işimizi gücümüzü kovalıyoruz. Gene tanıdık abilerimiz var. Onların yanına gidiyoruz. Onlar bizi görünce al İlkay 50 milyon, al İlkay 100 milyon açık. Vallahi onlar bizi alıp sevmişler. Yani ama gitmiyoruz. Gene biz onların içine gitmiyoruz abi. Gene onların içinden de kurtulduk. Abi bak gerçekten onların içinden de kurtulduk. Ne yapıyoruz? Oturuyoruz şöyle böyle. Hani abi. Var yani eksikleri var ya benim çamaşır makinesi işte ne bileyim abi. Canımız PlayStation istiyor bak mesela abi. Oynamak istiyor. Yani böyle şeyler istiyor abi. Çok uzak kalmışız bunlardan abi. Telefonda mesela bir arkadaşım video açıyor. Abi bir saat aynı videoyu izliyoruz abi düşünsene. Hiç başka video geçmiyor yani. Düşün ona öyle kilitleniyoruz yani böyle bak Allah Allah. Düşün yani abi bunlara biz özlemimizi bunlarla daha giderememişiz. Vallahi giderememişiz abicim. Gerçekten bak. Belki küçükken buranın kamyonu vardı. Ben konserve tenekesinden çivi çakıp böyle sürüyordum abi. Belki de senin spor ayakkabın Nike'dı, ben kara lastik giyiyordum abi. Var yani hepimizin durumları farklı yani. Bunlar aklımıza geliyor bazen takılıyor. Atamıyoruz bir anda abi öyle söyleyeyim sana, nasıl atalım abi bir anda ya. Bir de sen düşün abi nasıl atalım bir anda. De ki İlkay bu böyle bir anda böyle atılır de. Tamam abi biz bunu böyle bir anda atalım sana. O zaman arkandayız abi de gibi. İlkay bu önüne böyle gider komple kardeşim de bize. Arkandayız abi. De yani. Ama kurtar şunu beynimizden bir çıkartalım abi. Diğer sorunları çıkartalım abi.
Bir psikolog
Beynimiz hasar görmüş hasar abim. Hasar hasar. Vallahi hasar görmüş abi.
tanıdık var. Ben onunla bir konuşacağım.
Evet.
Çok iyi bir kadın. Yıllardır haşretsiz yapıyor bu işi.
Sana bir şey söyleyeyim abi gece var ya biz gece burada yatıyoruz yani abi yanlış anlama. Sen abimizsin. Dişlerimizi sıkıp da yatıyoruz abinin içinde. Bir sağa bir sola bir sağa bir sola Allah Allah depresyon mu desen değil. Buramda bir nefes darlığı gelip gidiyor gelip gidiyor. Ne istiyor biliyor musun abi? Koşmak istiyor canım, dışarı atmak istiyor kendimi. Özgürlük böyle sanki kilitlenmişim bir yere kalmışım gibi abi böyle bunalıyorum abi sanki böyle beni kilitlemişler buraya. Aa, bu yapıyorum kendi kendime. Alsam kendimi sanki cezaevindeymiş gibi hissediyorum kendimi. Öyle benim psikolojim oldu sana öyle söyleyeyim abi. Panik atak da var bende hafiften abi. Al sor Kadir'im buraya sorabilirsin abi.
Bak şimdi sizin yaptığınız şey zor.
Abi.
Herkes yapmaz. Hani yapamaz. Çünkü bu herkesin götünün yiyeceği bir olay değil. Şimdi bir eve geçmek, bu evin giderleriyle ilgilenmek, mahalle ilişkisi, şimdi sosyal hayatında değişiklikler olacak. Artık o gördüğün serseri...
Mahalle ilişkisi senin lafını vallahi kestim bak burada. Apartmanda komple aramız iyi abi. Allah razı olsun. Vallahi selamun aleyküm aleyküm selam. İyi akşamlar. Nasılsınız çocuklar iyi misiniz? Komple hepsi tanıdı bizi abi. Allah razı olsunlar. Niye? Efendi gibi girdik. Ses yapmadan girdik çıktık. Bitti.
Onu bir kere düzelttik. Mahalle psikolojisini düzelttik. Mahalleden girerken bile bize selam veriyorlar abi. Günaydın, günaydın, merhaba kardeşim, nasılsın, iyi misin? Bitti. Biz de ne yapalım? Başka sosyale geçeceğimiz bir şey var mı? Söyle. Aa, televizyon dediler, o da olmadı.
Yani şimdi o tamam
<laughs> Şansımızı yiyelim abi ya.
olacak şimdi her şey olacak. Şimdi buradaki mevzu ne biliyor musun?
Aynen.
Bunlarla ilgilenmek. Diyeceksin ki bak bunu yapalım, şunu yapalım, şöyle yapalım, böyle yapalım, koşturacağım. Sen diyeceksin ben yapacağım, sen diyeceksin ben yapacağım. Maddi durumumuz olmayacak, paramız olmayacak. Keza sen biliyorsun İlkay, biz meteliğe kurşun sıkan adamız. Hani kendi yani karakteristik olarak kendi şahsımıza bir şeyler yapamıyoruz, insanlara bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bak vücudunun %85'i yanık bir arkadaşa kargodan gelene bak, ayakkabı. Niye? Onu mutlu edebilmek için, Allah'a isyan etmesin, hayata insanlara küsmesin diye.
Allah razı olsun gönderenden. Ne diyelim değil mi? Allah.
Yani o kadar insanla ilgileniyorsun ki 60 yaşında şarapçı Hasan amca var. Hasan amca böbrek taşı düşürüyor. Şimdi biz ona ilaç bulmanın peşindeyiz. Adam geceleri ağlıyor, beni arıyor, Kadir hastaneye götür. Gecenin yarısı hastaneye götürüyoruz. Uyku uyuyamıyoruz. Birisini arıyoruz karakolda. Cino paket olacak garantisi çıkmış. Yani herkesin bir derdi var. İnsanların şeyleriyle ilgilenmeye çalışıyorum. Bugün yukarıdakiler göremiyor. Ben de bugün bir milletvekiliyle görüştüm. Bir şeyler oldu. Diyorum ki arkadaş o zaman gideceğim milletvekilleri olarak orada tartışacaksınız. Ya da gelecek birileri tartışacak. Çünkü platformlardan bir cacık olmaz. Sosyal platformlar yıllardan beri neredeler? Sizi kim geldi aldı götürdü eve koydu? Kimse koymadı. Demek ki kardeş kardeşin elinden tutmazsa kimse kimsenin elinden tutmuyor. Yani bu itimat budur işte, anladın mı? Yaklaşım potansiyelidir. Her şeyiniz on numara okey ama kendinizle savaşıp şu uyuşturucuyu, o psikolojiyi, Recep var ya Recep, hayatının en zor kararını vererek İstanbul'u terk etti biliyor musun? Çünkü Recep çok güzel bir ortamı bıraktı gitti. Kendince özgürdü, istediği her şeyi elde edebiliyordu. Kafasına göre 24 saat yapabiliyordu bunu. Köpeği olmuştu Bonzai'nin ama en zor karar vererek şu an bak evleniyor.
Sen şimdi diyeceksin ki Recep, diyeceksin ki İlkay kendini kurtardı gitti Recep. Yani kıyaslama yok değil mi?
Kıyaslama yok.
Kesinlikle yok.
Yok yok, kıyaslama olarak değil. Bak çocuğa ne oldu biliyor musun?
Abi ben sana bir söyleyeyim mi? Ben sana bir söyleyeyim mi? Abi keşke benim de böyle bir hayatım olsaydı.
Bir yıl sonra evlenecek, çoluğu çocuğu olacak. Dinliyor musun? Ailesi çocuğu evlendiriyor. Tarla vermişler, ev vermişler çocuğa. Herkesin de o kadar şanslı yok.
Sen dedin ya birisi milletvekili, birisi amcası müdür, birisi emniyet müdürü, tarlası var, arazisi var.
Ya ama adam sokakta kalıyor.
İşte
Hayat öyle kanka. Kimin ne mal olduğunu bilmiyorsun sokakta. Şu malzemeleri kalkın dolaba dizin. Biz de şu televizyonu yapalım.
hallederiz baba, tamam. Hı.
Yani şu saatten sonra kanka Allah peygamber hakkı için kırmayın. Bir yani hiçbir şey yapmasanız bile dik durun ya. Ben onu istiyorum sizden. Psikolojiniz bitik olmasın, neşeli olsun ya.
Abi bu bizim ama sana söylüyoruz, sen bunu bak işte ben sana tekrar bunu söylüyorum. Bak abinin yanında da söylüyorum. Ben hayattan doğru düzgün keyif almıyorum. Bazen beni böyle görebilirsin. Sen konuşurken böyle de görebilirsin. Bunlar yavaş yavaş atlatılacak şeyler.
Tamam işte bu psikolog tedavisi.
Geceleyin ben burada yatarken vücudum yatıyor.
Beynim yatmıyor abicim. Beynim başka yerlerde gidiyorum. Beyin olarak başka yerde konuşuyorum, kavga ediyorum. Köprü altından çıkıyorum başka bak oturduğum yerde oluyor ya bunlar. Gitmiyorum ama beyin başka yerde yatamıyorum.
Tamam işte bu psikiyatri.
Sabah ezanının okunmasını bekliyorum, hadi yıka kalk da. Çay, lan oğlum sabah ezan okunuyor. Çay içsen ne olacak, içmesen ne olacak? Yatamıyorum, hayattan doğru düzgün keyif alamıyorum.
Tamam işte bu psikiyatrik tedaviyle belki giderilebilir.
Bazen sinirimi kontrol edemiyorum.
Tamam bu psikiyatrik tedaviyle giderilebilir. Bu kötü bir şey değil.
İki tarafta birbirine biraz şans verecek. Kadir'in de beyin biraz yıprandı. O zor bir süreçte şu anda. O kadar çok meşgul ki. Siz de ben kesinlikle çocuklar
Abi biz bunu bak gerçekten biz bunu çok kullandık.
Dur şöyle geç şunları yerleştireyim abi.
Bildiğin gibi değil.
siz de haklısınız. Bak ben hak veriyorum. Ama Kadir'in artık pek galiba dayanacak gücü kalmadı. Bir de en önemlisi bir itimat. O en önemlisi oydu. Yani bu itimatını biraz yitirmesi Kadir'i yıpratmış ama bu olmayacak. Bundan sonra her şey düzelmeyecek anlamına gelmez. Ben Kadir'e diyorum ki Kadir, çocukların da biraz kendilerine güveni gelsin. En kısa zamanda şu makineyi alalım biz. Çamaşır makinesi. Gelsin. Taktıralım hemen. Sonra eksikler yan dolapları, molapları
Ya şimdilik acelesi zaten fazla eşyamız yok ya abi. Elde şimdilik 5-6 tane şeyimiz var, yıkıyoruz şimdilik.
onları da alalım.
İdare et abi, onu da sıkıştırmaya gerek yok.
Yok yok.
Şimdilik o kadar ihtiyacımız yok ama.
Elimizde yıkıyoruz abi. Alışkın, sıkıntı yok abi.
Hayır hayır o
Gerçekten şu anlık
Vallahi.
önemli değil.
ihtiyacımız yok.
Hayatım bir eve alışmanız lazım.
Elimizde yıkarız abi. Vallahi.
Bak Kadir'in de biz tanıştığımızda Kadir'in çok felsefi bir toplamda belki onar dakika onar dakika ama belki bir saat çok felsefi bir sokak çocuğunu anlatan konuşmaları var.
Anladın mı?
Biz ilk dinlediğimizde Ufuk'la çok şaşırmıştık. Yani Kadir'in filmini yapacağız. Oturduk. 10 dakika bir konuşması var. Ve 10 dakikada biz Kadir'in hangi cümlesini koyalım filme, hangisini koymayalım karıştırdık. Çünkü hepsi çok önemliydi. Özellikle o 10 dakikalık konuşması. Orada bir şey söylüyor. Diyor ki, bunu da aslında Kadir'e de söylüyorum. Kadir de bunu bilsin. O konuştuğu şey. Biz sokak çocuğuyuz. Bir ev nasıl tutulur bilmeyiz diyor. Biz görmedik diyor. Bir ev nasıl tutulur, kime gidilir, kimle konuşulur, ne, nasıl ödenir, elektriği, suyu nedir biz bilmeyiz dedi. Şimdi burada da Kadir o senin söylediğin durumda aslında bu çocuklar var. Yani bunlara da biraz tolerans tanıyacağız değil mi? Yani senin o çok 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 senin o en felsefi
Yani tabii abi yapacak tabii ki.
Abi.